Su kaynamış, güzel.
Mozaik pastamız için üç paket petibör bisküvi, yüz elli gram tereyağı, iki çorba kaşığı kakao, yüz gram çikolata, bir su bardağı kuru kayısı, bir su bardağı ceviz, bir çay bardağı Hindistan cevizi, üç çorba kaşığı pudra şekeri, bir çay bardağı süt.
Kaynasın şey çeker. Yani süt kıvam verici, ayarlayıcı burada. Şimdi biz şöyle bir yöntemle yola çıkacağız.
Çocukluğumun pastası.
Evet, bak çocukluğumuzun pastasını bugün... E...
Biraz değişik ama bir şeyler var içinde.
Şimdi biz buranın içerisine işte cevizdir, ondan sonra bitter ve sütlü çikolatayı birleştirdik.
Oh oh oh. Hiç bu sıfır kalori.
Bak indirdim. Sıfır efendim, tık yok.
Sıfır.
Yani o kadar hafif. Şimdi,
E onun için çocukken yiyoruz bunu.
Her gün bunu ye. Evet.
<laughs>
Her gün ye kilo ver.
he, şimdi efendim buraya alacağız. Benmari usulüyle şurada ısınan, e, kaynamakta olan çaydanlığın sayesinde orası erimiş olacak. Şimdi kayısıları ıslattım. Islatmadığımız takdirde çok sert düşüyorlar.
Evet.
Yerken o damakta bırakacağı tatlar önemli ya.
Biraz böyle pufitik oldu.
E, pufidik olacak. Şimdi e, sizden ricam şöyle cevizleri çıt böyle belini kırmanızı rica edeceğim.
Kırayım mı?
Ayrı bir kase getireyim. Basıyoruz, belini kırıyoruz. Cevizin. Böyle yerken e, şu metotta efendim. Ufalama yok bak. Getirdik. Şuradan basıyorum.
O kadar.
O kadar. Dört ya da beş parçaya bölünür. Öyle oldu muydu?
Evet.
Netice çok başarılı oluyor.
Ama Oktay Usta da herkesi çalıştırıyor yani buraya gelip.
Yok efendim, e, ben konuklarım hep rahat etsinler. Onlar otursunlar niyetiyle yola çıkıyorum ama bazen de tabii niyetin dışına da çıktığım zamanlarda olabiliyor. Bazen, her zaman olmasa da.
Bazen.
Hı?
Ama genelde
Çıkma. Genelde çok e, yani çıkmamaya çalışırım, bazen çalışmalarım netice vermeyebiliyor.
çalışırsın. <laughs> Vermez.
Şimdi kayısı ıslattım ya, kayısıları hemen suyunu süzdürüp getireyim. Ee, sevgili konuklarım, e, tereyağı, tereyağı ve çikolata eridi.
Çikolatalar eridi.
Şöyle özür dilerim arkadaşlar, aniden almamışımdır inşallah. Burada bakın görüyorsunuz çikolata, kakao ve tereyağı var. Burada.
Hiç kilo yapmaz.
Bunlar hiç kilo yapmaz Allah'ın izniyle. Hiç korkmayın efendim, cesaretli olun. Şimdi, e, şimdi buranın üzerine hemen e, kuru kayısı ıslatılmış ekliyorum.
Portakal koysak olmaz mı?
Yumuşamış.
Olur. Portakal olur ama portakalın kabuğunu haşlayıp da koymanız lazım. Haşlamadan koyarsanız olmaz.
Kabuksuz olmaz mı?
Ee, yok.
Olmaz. Su bırakır.
Suları su bırakır.
Su bırakın. Hindistan cevizi koyduk.
Çok severim Hindistan cevizi.
Bak Hindistan cevizini de koyduk.
Annem hiç sevmez.
Kayısı da koyduk. Tamam. Şimdi buradan sonra cevizlerin cevizini de ekleyelim.
Vallahi ben kırdım onları.
Bismillah. Çok başarılı, çok başarılı. <laughs> Ha, gerçekten çok güzel olmuş. Ceviz de geldi. Şimdi şuradakileri bir kaldırayım hemen.
Bu böyle bile yenir Oktay Usta.
Ay değil mi?
Dur. Şimdi şey, ondan sonra buranın içerisine pudra şekerini de ekleyelim.
Ama sen tatlı sevenler için tabii o.
üç çorba kaşığı. Az şekerli seviyorsanız hiç koymayabilirsiniz, onu söyleyelim. Sadece üç kaşık koyuyorum.
Tabii değil mi?
Hani bu seven var, sevmeyen var. Ondan dolayı olur.
Şekersiz de güzel olur bu.
Olabilir. Çikolata var ya.
İ- İki elinizle tutabilirseniz çok memnun olacağım.
Tabii çikolata var.
Ne yapayım?
İki elinizle tutup şöyle yavaş yavaş karıştıralım. Şimdi sevgili seyirciler, bu duralım şimdi. Ee, bisküvileri az önceki yöntemde belini kırıyoruz. Bu belini kırma nereden çıktı diyebilirsiniz.
Evet.
Buna şöyle diyoruz bak. Bastırıyoruz, dört parçaya bölünür bu. Gördünüz mü?
Hmm.
Heh, mesele bu.
Ha, vay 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 vay.
Hep e, seyircilerimi ha, iri olacak.
Biraz iri oluyor değil mi buradakiler? Çok
Yani kestiğiniz zaman şey görünecek.
Tabii.
bisküvitler gözükecek.
Böyle kare kare olacak.
Evet efendim, şimdi ben şu anda üç paket aldırdım ama buradaki şimdi kıvamını göreceğiz. Ona göre inşallah devam edeceğiz. Ee, ceviz var.
Şu an, şu anda birinci paket.
Kayısı var. Bu birinci paket. İkiyi koyunca duruma bir bakarız. Ama ikiyi bir koymamız lazım. Şimdi burada e, şöyle bir soru akla gelebilir.
Sonra da mı karıştıracağız?
İçi çikolatalı niçin e, kakaolu koymuyorsun Oktay Usta diyebilirler. Kestiğiniz zaman e, zıt bir renk olmalı ki e, görseli versin.
Hmm, tabii.
Evet, bu bisküvit için diyorsun.
Evet, püsküvit için diyorum.
O zaman hiçbir şey gö- gözükmez.
Çok siyah olur. Yani şöyle bir e, kar, kara kısmı.
Bütün o bisküviler konacak mı?
E, şimdi ikisini bir koyacağız.
Bakacak şimdi. Karıştıracağız.
Şimdi evet, buraya bir koy. Bir tanesi bir beklesin.
Evet.
Tamam. Şimdi burada sevgili seyirciler şöyle bir döndüreyim. Birazdan elle dalacağım da önce biraz kibarlık gösteriyorum.
<laughs>
Önce şuradakiler bir buluşsunlar.
Yine Oktay Usta'nın şapkası konuşuyor.
Beğendiniz mi efendim?
Evet. Allı güllü çok güzel.
<laughs> Yani ne demek istiyorsun?
<laughs>
Erkek adama böyle allı değil dallı filan.
Yok yok güzel güzel. Hayır tam tersi.
Ha, ba- bazen şey oluyor, bazen itiraz ediyorum arkadaşlara burada.
Çok güzel. Enerji vermiş. Niye?
Diyorum arkadaşlar, yani ben üç çocuk babası bir adama bu kadar renkli böyle kep önlük falan olur mu filan diyorum.
Ne alakası var canım? Aa. Hayır hayır.
Olur olur, aa sen daha önce giydin
Ama
Gayet güzel olur.
giydin diyorlar, böyle yapıyorlar.
Enerji.
ama Oktay Usta senin önlüklerin çok meşhur.
Evet senin önlüklerin,
Evet.
Hakikaten.
şapkaların. Baksana önlüklere.
Allah razı olsun. Biz mutfağı sevdirmeye çalışıyoruz herkese. Şimdi burada sevgili seyirciler, evet, süt ekleme bölümüne
Sütü
Ha, süt de geldi.
geldik. Şimdi sütünü ilave edip böyle soğuk süt ama sıcak değil. Soğuk süt ile şurada.
O bir kaba girecek mi?
Efendim <laughs> burası şey olacak. Birazdan saracağız burayı.
saracak. Yağlı kağıda saracak.
Ha, yağlı kağıda saracağız.
Ha, ha. Evet çocukluğumdan öyle hatırlıyorum.
Evet.
Sonra.
Ha, doğru
Annem de yağlı kağıda
Ama bu
doğru doğru.
sarardı.
Doğru.
ama bu hemen olmayacak abi. Donmayacak çünkü değil mi?
Yani şimdi ben bunu jet hızıyla donduruculara falan atıp bir şekil vermek istiyorum. Sütü verelim tamamını. Şöyle elime dökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olsun inşallah yiyenlere diyelim. Süt ne yapıyor? Bisküvileri yumuşatıyor. Birbiriyle kaynaşmasına yardımcı oluyor. Karıştırırken de sevgiyle karıştırıyorum ki bak şu iri parçalar özellikle kalmasını istiyorum.
Sıkmayacak.
Sıkmayacak. Şimdi sizden e, ricam e, Hakan Bey, oradaki bisküviden bana şuraya bir sekiz on tane ufalayıp verir misiniz? Bir kıvam bağlayıcı yapsın.
Belini kıracaksın Hakan'cığım.
Yok bu şey be, beli kırmalar tamam.
Ha.
Ufalanma usulüyle.
Ha, büyük ufalanma.
Yani ne kadar ufalarsanız iyi olur. Şey yapsın burada.
Ha.
E, kıvam bağlasın ondan dolayı.
Kıvam. Un
Şey gibi. Un
Ha, on, on
görevini neredeyse.
görevi ya.
göre. İki buçuk pakette meseleyi bağlamış olalım hem de.
Heh.
Anladım.
Vereyim biraz daha.
Sevgili seyirciler, ufalayın, iyice ufalayın.
İyice ufalanmış olsun. Güzel, harika, iyi gidiyorsun. Tamam. İki buçuk pakette sevgili seyirciler meseleyi bağladık.
Biraz daha.
Biraz da sıkıyor. İki buçuk olduysa tamamdır.
Daha
Yok olmadı.
E, ver o zaman, ver abicim.
olmadı iki buçuk.
Ver. Az iki buçuğa bağlayalım dedik meseleyi.
İki buçuğa çeyrek var.
Eh tamam, Allah bereket versin. Şimdi biraz burada sıkacağım. Çünkü e, biraz önceki kibarlıktan pek bir şey anlamadı. Yani şey vermedi. E, rulo şekline gelmek istemedi.
Şimdi oldu, evet. Ay mozaik pasta ne kadar severim.
İnat yaptı. İnat yaptı ama biz onu inattan şimdi inşallah çıkartmayı planlıyoruz sevgili seyirciler. Tamam. Şimdi bir araya gelecek duruma gelmişim bakalım.
Oo.
Allah!
Gelmiş. Gelmiş, tamam.
Tamamdır.
Şimdi biz burada yapmamız gereken işlem. Ben şimdi bir hemen ellerimi yıkıyorum. Burayı bir temizleyelim lütfen. Buraya bir yağlı kağıt sereceğiz. Yağlı kağıdın içerisine alıp sıkıca saracağız. Sıkı sarmak gerekiyor.
Üçgen yapıyorsun ya.
Ee, sonra da buzdolabında bir üç dört saat bekledikten sonra kesmesi kolay olur. Biz üstüne e, o rulo şeklindeyken, yani beklerse çok hoş olur.
Bir gün beklemesi gerekiyor değil mi?
Vaktiniz varsa. Ama yoksa vakit,
Biz yarına kadar beklerdik.
Dondurucu. <laughs>
<laughs>
heh, vakit yoksa da problem yok. Mutfakta çareler bitmez diyoruz. Şuradan şöyle yağ, yağlı kağıttan kestim.
Ay bütün o ekmekler ne olacak çok merak ettim.
Ya onu biraz sonra yapacağız.
Aa, bu ekmekler ne olacak? Bak güzel bir soru. Bu ekmeklerden ne olacak Hakan Bey?
Peynir sufle.
Peynir sufle.
O kadar çok ekmekten.
Evet.
Allah Allah.
Bunlar gözükmeyecek bile.
Evet. Peynir sufle.
Vay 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 vay.
Bunu üçgen yapacağız ama değil mi?
Yok, ben bunu rulo şeklinde sarmak istiyorum.
Yok. Ha,
Ee,
Üçgen nasıl yapılıyordu?
üçgen bize üçgen
Biz
üçgen, üçgen
yapıyorlardı.
üçgen yani.
yaparsan o piramit pasta olur.
E olsun.
Ha o piramit pasta, bu mozaik pasta tabii doğru.
Ta bu, bu mozaik. Şimdi piramitte şey var.
Bu aynı çocukluğumuzda anne yediğimiz pasta.
Ee, piramitin özelliği, piramitte piramit olsaydı e, ne yapmamız ne yapmamız gerekiyordu?
Tabii böyle böyle.
O zaman bizim buraya şey yapmamız gerekiyordu. Zemine bisküvi bir sıra, yanlarına bir sıra bisküvi, tam ortaya dizip bu harcı
Evet. Evet.
Ha.
koyup kağıtla şırak
Kapatmamız.
Tabii.
kapatıp şey yapmamız gerekiyordu.
Bu mozaik.
Ee, bu mozaik. Şuradan bana kağıdı tutabilirsiniz inşallah. Ben de bunu şöyle bir sıkıca burada bir sıkılaştırayım. Çünkü dilim dilim kesilecek ya. Ondan dolayı bir altyapı çalışmalarını ona göre hazırlıyorum.
Ama bu bugüne yetişmez.
Yetişir.
Ya.
Gerçekten yetişir.
Vallahi.
Bugüne kadar yaptığımız hiçbir şey yarına kalmamıştır efendim.
Gerçi benim pasta kalmıştı ama.
<laughs>
<laughs> e, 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 o bu kısmet.
Ertesi gün Okan Karacan <laughs> yemişti.
Bazen e, kısmeti olan e, bir gün sonra Okan Karacan mı yedi?
Ay evet işte aynı o.
Evet.
Heh, tamam
Hoş.
Limonlu jöle yapmıştık o.
bak. Aa, o limonlu jöle var ya, nasıl bir müthiş bir gündem olmuştu.
Ha senin limonlu jölen.
Şimdi burada e, sevgili seyirciler sıkılaştırıyorum.
Allah.
Oo.
Siz şuradan tutuverin bana kağıdı. Ben burada onu birazcık sıkayım. Şimdi bu iter biter onu gönderirim.
İçeri itelim. Buradan da çıkıyor.
Kokusu buraya geldi yani buram buram
Bak geldi değil mi? Bak cevizin.
Vallahi.
şey kokuyor, kakao, çikolata kokuyor.
Ben, ben, ben bunu portakallı yaparım.
Heh, portakallı da güzel olur.
Vallahi çok güzel olur.
Portakal da güzel olur, kayısılı da.
Tabii kayısı da olur. Portakal.
Öf, öf, öf.
Tamam. Netice başarıya ulaşmıştır.
Tam çocukların bayılacağı
Gördünüz mü?
Evet.
bir pasta bu işte.
Bunu var ya kesiyorsunuz böyle.
Hadi dipfrize.
Difrize hemen atayım ya da normal dolaba bir soğusun. Sonra üzerine bir kesince karamel sos ya da kesmeden karamel sos ya da çikolata sos ne isterseniz. Ama bir sos olsun bunun üzerine.
Ay artık olmasın Oktay Usta, yeteri kadar var içinde çikolata.
Olmasın. Sağ olun efendim. Evet, evet. Karamel sos olsun öyleyse, olur mu?
Olsun hadi bakalım.
Karamel sosla buluştuk.
O olur.
Bu da bitti.
Bu da bitti. Sevgili seyirciler bakın kalıp gibi e, güzel durdu. Şimdi ben bunu hemen normal dolaba atayım. on beş yirmi yedi. Bir saatte kendine gelir bu.
Aa.
Tabii.
Dip frize atsan daha iyi olmaz mı sanki?
Daha çabuk olur.
Dipfrize şimdi jet hızıyla bunun dışına bir kabuksu yapar. İçeriye doğru derinlemesine gitmekte zorlanır. Şimdi biz normalle bir başlayalım.
Evet. Yavaş yavaş donsun.
Bakalım. Ha, yavaş yavaş. Mozaik pastamızı e, dilimledik.
Bu da olmak üzere.
Hani dedik ya dolapta beklesin beklemesin. E, beklediği kadarıyla biz kesebilecek hale geldi.
Vallahi muhteşem olmuş.
Bakın görüyorsun bak kalıp gibi bak tak tak tak.
Aynen öyle.
Ses veriyor görüyorsun bak. Ses verecek durumda. Dur şimdi göreceğiz sevgili seyirciler bak. Görüyor musun? Sertleşmiş. Tam dilimlenebilir durumda. Sıkıntı yok Allah'ın izniyle.
Sos, sos.
Şimdi e, pilavımız hazır. Ana yemeğimiz, köftemiz kekiklerle, domates, sosla, sarımsak olmuş.
Sufle de oldu.
Sufleyi de alalım isterseniz önce. Evet.
Bunların hiçbiri kilo yapmaz değil mi Oktay Usta?
Yok. Hepsi efendim, hepsi
Diyet.
Hepsi, <laughs> hepsi
sıfır, sıfır, sıfır,
Hepsi sıfır.
süper.
sıfır.
Diyet yemeği bunlar.
Evet şimdi sevgili seyirciler e,
Ha.
Oh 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 oh.
sosu şöyle veriyoruz.
Of.
Karamel sosunu mozaik pastanın üzerine doğru veriyor.
Allah.
Yeliz Hanım'a, Hakan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Allah.
Biz ayrılan sürenin sonuna geldik.
Biz teşekkür ederiz.
Bravo.
Yarın yeniden Yeşil Elma'da buluşmak ümidiyle diyoruz sevgili seyirciler.
Hoşça kalın.
Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, sağlıkla kalın efendim.